Merhaba sevgili aslanlar, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Herhangi bir 7 gün için bakıyorum. İstediğiniz bir hafta için dinleyebilirsiniz. Zamansızdır açılımlar. Tarot'ta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu dinleyebilirsiniz. Enerjiler değişebilir. Bazen size anlattığımı düşünürken karşı tarafı ya da karşı tarafı anlattığımı düşünürken sizi anlatıyor olabilirim. Göz önünde bulundurun. Dedikten sonra bir kez daha karıştıralım. Ve bakalım bu hafta bana anlatacağınız hikaye nedir aslanlar? Saat şu an tam 14.14 ben bu kaydı alırken. Tarihlere takılanınız varsa sayılarla ilgileniniz, bilginiz olsun. Tamam. <laughs> Tam diyordum ki burada neden iki karakter ters ve zıt yönlere bakıyor? Ters ve zıt yönler yalnız. <laughs> Ve ortaya çıktı Glenn Connor kartıyla. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bence bir cisim yaklaşıyor. <laughs> Yani bir potansiyel var önünüzde. Nasıl bir potansiyel olduğunu bilmiyorum. Belki şimdi ekstra kart açınca çıkar. Fakat siz biliyor olabilirsiniz. Yani ilişki midir, iş midir, yaşam alanı mıdır, yaşam düzeni midir bilmiyorum. Ama sizin farkında olduğunuzu düşünüyorum. Bir potansiyel var orada. Henüz sezgi kartı çıkmış. Çok sezgisel, yani çok enerjetik bir durumda. Henüz böyle nasıl desem, sanki burada bir ok var. Şu an öyle görüyorum. Şuradaki noktaya tam böyle tam 12'den böyle vurabilir. Yani mesela ilişki ise gerçekten güzel bir ilişki olabilir. İş ise gerçekten güzel bir iş olabilir. Öyle bir potansiyel barındırıyor yani. Öyle bir şey var orada. Çok henüz form almış bir şekilde değil ya da açık değil, net değil. Böyle birinin gelip size doğrudan teklif ettiğini düşünmüyorum. Teklif ettiyse de işin daha sınırları ya da işte olayın neyse onun konsepti daha belli değildir. Sadece henüz hayal edilebilir ya da tasarlanabilir, zihinde tasarlanabilir noktada bu şey. Ve sizin enerjiniz biraz ona karşı şey gözüküyor. Yani hani <laughs> yani çok etkilenmiş gibi değilsiniz sanki. Biraz şey diyorsunuz sanki. Aman olacağı varsa olur işte ya. Hani bana geleceği varsa gelir. Ama bu böyle kadere inanmak gibi değil de enerjisi daha çok Hani ihtiyacım yok diyorsunuz sanki. Yani özellikle bunu geliştirmeye, belki ortaya çıkarmaya, belki onu o neyse kazıp toprağın altına onu çıkarmaya benim ihtiyacım yok. Yani olursa olur, olmazsa da çok önemli değil. Yani başka taliplerim de var diyorsunuz diyecektim ama öyle değil. Burada başka bir şey var. Burada şöyle bir şey var. İlginç konu birden ilginç ve acayip bir hale geldi. Bence bu fırsat her neyse ona karşı böyle şey takınıyorsunuz, şey bir tavır takınıyorsunuz. Yani bilmiyorum. Hani belki etrafınızdaki insanlara şey diyorsunuzdur. Çok önemli değil, çok takılmıyorum. Çok da bir mevzu değil. Neyse falan. Ama bence içten içe böyle hissetmiyorsunuz. Daha çok sanki etrafınızda başka insanlar var. Diğerleri anlamasın diye böyle davranıyorsunuz sanki. Çok ilginç. Hikayenin buraya geleceğini hiç düşünmemiştim. Şey gibi. Ya birileri buna karşı çıkabilir etrafınızdaki, ya bu birilerini rahatsız edebilir ya da bu şey için diğerleriyle mücadele etmeniz gerekebilir. Belki işte rakipler çıkabilir. Yani rakip olabilir, engel olacak insanlar olabilir ya da yani engele de böyle çok abartarak kullanmaya burada gerek yok. Hani direkt sizi belki gitmekten alıkoyacak değil ama işte parmağını sallayacak insanlar olabilir etrafınızda. Çünkü onlar da onu görüyor gibiler. Hatta onlar daha çok görüyorlar. Hatta onlar soruyorlar sanki size. Şurada şöyle bir potansiyel var, şurada fırsat var. Ne düşünüyorsun o konuda? Hani böyle bir şey çıkmış. Ne düşünüyorsun? Ne yapmayı düşünüyorsun? Sanki onlara şey diyorsunuz. İlgilenmiyorum ya. Hani hani akışına bıraktım, ilgilenmiyorum. Farkında bile değilim, öyle bir şey mi varmış falan. Hani böyle davranıyorsunuz ama içten içe aslında şöyle gözünüzün ucuyla dönüp bakıyorsunuz sanki. İyi gibi davranıyorsunuz. Hani ihtiyacınız yok, ne var? Hani bu önemli bir şey değilmiş. Kayıtsız ha. Şükürler olsun, doğru kelime. Kayıtsız gibi davranıyorsunuz ama değilsiniz. Ama etrafınızdaki insanların dikkatini çekmek istemiyorsunuz. Çünkü bence buna dediğim gibi ya salça olacak birileri var etrafınızda ya engel olacak birileri var. Belki bunlar doğrudan şahıslar, insanlar falan değildir. Belki şöyle bir şeydir. Sizin zihninizde bir takım korkular, kaygılar vardır. Sizde engeller vardır ya da hayat şartlarıdır. Hani direkt insan değildir ama hayat şartlarıdır. İmkan vermeyecek bir şeyler vardır. Laskana kartımız çıkmış. Bu ise sizin arzunuz. Yani etraftakiler, bu benim şey kartımdır. Kim ne derse desin istediğimi, bildiğimi, doğru bildiğimi ben yaparım ve ben sadece ve sadece kendime hesap veririm. Kartımdır benim. Çünkü kız çok özgüven sahibi bir ifadeyle duruyor ve istediğini yapıyor ve arkada bir sürü insan var, onlardan farklı bir tonda dikkatinizi çekiyorsa. Yani onlar kuru kalabalık geliyor Laskana'ya. Ve aslında böyle olmak istiyorsunuz. Yani istediğiniz şey tam anlamıyla o potansiyele muhtemelen Yüzünüzü dönüp ben onu gördüm, istiyorum ya da istemiyorum. Yani istemek zorunda da değilsiniz. Belki öyle de olabilir bu arada. Şimdi daha ayrıntı kartları seçmedik ama belki de bu istemediğiniz bir şey. Ama insanlar bak böyle bir şey değerlendirmelisin baskısı kurduğu için belki üzerinizde dönüp ona bakmak istiyorsunuz. Yani bakmak zorunda kalıyorsunuz daha doğrusu. Belki de çok istediğiniz bir şey dönüp bakamıyorsunuz. Çünkü insanlar gene yani bir etraf, bir çevre, bir şey var. Özgür olmak istiyorsunuz sanki. Yani kim ne derse desin istediğimi yaparım. Sonuçlarıyla da ben yüzleşirim. Çünkü Laskana bir toprak kartı. Bir şey yapar ama sorumluluklarını da, hani sorumluluğunu da alır, kendi kendini de götürür bir biçimde. O yüzden burada bir sanrı kartı çıkıyor. Yani bir maske, iyiymiş gibi davranmak, farkındalık sahibi olmamak, sanrı sahibi olmak. Yani tamamen kafanızda kurduğunuz, yani burada sahte bir şey var. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ya sizin korkunuz burada aşırı sahte. Yani korktuğunuz kadar bir tepki yok belki etrafınızda size karşı. Öyle bir baskı yok. Ya sizin işte onların karşısında oynadığınız bu kayıtsız durma hale sahte. Belki sadece onun için çıkıyor. Şimdi biraz daha ayrıntılı bakıp anlarız bu neymiş. Bakalım. Evet, şimdi bu şey ya da kişi bilemiyorum. Her neyse bir fırsat. Gerçekten bir fırsat. Yani ya hayatınıza aniden girmiş, giren, girecek olan bir fırsat. Bir anda dikkatinizi çekecek bir fırsat ya da çekmiş bir fırsat. Aramadığınız halde önünüze gelmiş bir fırsat. <clears throat> Öyle söyleyeyim. <clears throat> Çok pardon. Yani aramadığınız derken belki aramayı tahayyül dahi etmediğiniz ama önünüze gelen bir fırsat. Her neyse, iş, ilişki fark etmez. Ama geldiği netlikte ve vuruculukta da karar bekleyen bir şey. Hızlandırılmış İngilizce kursu gibi. Yes mi no mu? Çabuk cevap ver. Yani evet, gelmiş bir fırsat. Önemli bir fırsat. Değerli bir fırsat. Ama bir sizden hemen cevap bekleyen ve net bir cevap bekleyen bir fırsat. Yani hemen şey demeniz gerekiyor. Tamam veya hayır. Ve bunu net söylemeniz ve sonra bununla alakalı ne yapılması gerekiyorsa yapmanız lazım. Şey gibi yani hani orada bir iş imkanı var. Diyelim ki sizin şartlarınızı falan bekleyebilecek durumda değil. Ya hemen gideceksiniz, başvuracaksınız, kazanacaksınız ya da alınacaksınız, hemen başlayacaksınız takır takır. Ya da hayır diyeceksiniz ve gidecek. Yani böyle alıştırma süreci, yavaş yavaş yaklaşma vesaire bilmem ne değil. Ya da ilişkiyse de hemen ya evet diyeceksiniz, başlayacak ya da işte Hayır diyeceksiniz, başlamayacak. Yani sizden hemen net cevap bekleyen, çok böyle ani gelmiş ama sizden de net cevap bekleyen, net karar ve ondan sonra onun arkasından gerekeni yapmanızı bekleyen bir şey bu. Fakat siz kendinizi buna yetkin hissetmiyorsunuz. Yani acıklı loser ezik kartımız çıkmış. Şifalanması gereken şey olarak burada çıkıyor. Yani siz şöyle düşünüyorsunuz. Ben şu an buna hemen girebilecek durumda değilim. Ben şu an onun benden hemen istediklerini yapabilecek, verebilecek durumda değilim. Benim zamana iyileşmek için, şu halimi düzeltmek için benim zamana ihtiyacım var. Ben buna evet diyemem ya da işte ben buna hayır diyemem. Her neyse artık o. Böyle bir durumdayım. O yüzden belki de o yüzden hareket edemiyorsunuz. Çünkü belki siz yavaş yavaş giriş yapmak ya da adım adım gitmek ya da nasıl diyeyim, hani amatörden başlayıp yukarı doğru gitmek istiyorsunuz ama bir yandan da etrafınızdaki insanların bakışları var sanki üzerinizde. Yani bir toplum baskısı var sanki orada, şeyi bekliyorlar. Hemen evet demenizi derseniz de hemen gereğini yapmanızı bekliyorlar. Siz de bu yüzden zaten o şeyle hiç ilgilenmiyormuş gibi davranıyorsunuz. Çünkü içten içe şey diyorsunuz sanki ya ben şu an hemen onun istediğini ya da benden beklediği performansı ortaya koyamam. Benim zamana ihtiyacım var. Benim iyileşmeye ihtiyacım var. Diyor gibisiniz ama içten içe baktığımızda şöyle bir şey var. Bu aslında arzuladığınız da bir şey. Yani istediğiniz bir şey. İstermişsiniz ki siz buna rahatlıkla gidebilin. Ve daha akışta kalarak gidebilin. Yani bu kadar net böyle tak tuk olaylar değil de çünkü burada bir hava kartları ve bir net karar kartları var burada gördüğünüz gibi. Hani ani hareket mesela, ani hemen karar. Siz daha çok böyle hani akışta kalarak gidebilmek ve sonunda o şeye ulaşabilmek ya da sonunda o şeye teklifinizi, kendi teklifinizi hatta yapabilmek. Buradaki önemli nokta bu. Yani diyelim ki bu bir iş, bir proje. Şimdi sizin önünüze bir ihtimal geldi. Sizin arzunuz şu: keşke böyle olmasaydı da hemen şimdi karar vermem gerekmeseydi de ben kendimi bir toparlasaydım. Sonra ben kendim projemi, benim ya da projenin bana kalan tarafını hazırlasaydım, ben teklifle gitseydim. Çünkü bu teklif etmek kartıdır. Ben ona gitseydim, ben o şeye gitseydim, ilişkiyse de mesela ben ona hazır olup gitseydim. Neden? Neden ben gitseydim? Çünkü o zaman işte kontrol benim elimde olurdu. Ben seçmiş, ben istemiş, ben yapmış olurdum. Ama şu an biraz bana göre zamansız bir biçimde önüme geldi. Dolayısıyla öyle olduğu için de hareket edemiyorum, yapmam gerekeni yapamıyorum vesaire. Hayır demek durumunda kalıyorum ya da daha doğrusu ilgilenmiyormuş ve görmüyormuş gibi yapmak zorunda kalıyorum. Çünkü ilgilenirsem, onu ele alırsam diğerleri benden gereğini yapmamı bekleyecekler. Sanki göz hapsindeyim falan, böyle bir karmaşa içerisindesiniz. Fakat şurada çıkan kartlar beni sevindirdi. Şimdi burada bir çocuk kartımız var, Michael the Muckle, ikizler enerjisinde ve bir de Mark the Myomancer kartı var. Bu kart Düzenlenmesi gereken ayrıntılar, anlaşmalar, planlar, bu tip programlarla falan alakalıdır. Ve biraz yaşlılık enerjisi de vardır bu kartta zaten görebildiğiniz gibi. Ağır ağır hareket eden, ağır ağır süreçler, yani ufak ufak adım adım yapmakla alakalıdır. Bence şu ikisi birleştiği zaman bayağı Kuzey Ay düğüm, astrolojik olarak bakarsak Kuzey Ay düğüm ikizler enerjisi veriyor aslında. O nedir? O şudur. Bir kere de bir büyük şeye girişip bir büyük şeyi bir kere de yapmak ya da yapıp yapamayacağımıza bakmak değil de onu böyle nodüllere bölüp parça parça adım adım yapmak. Yani ilk önce ilk adımını yapmak, sonra ikinci adımını yapmak, sonra üçüncü adımını yapmak. Onun böyle toparlanıp sonra bir şey ifade etmesi. Yani şey gibi bir konuda araştırma yapmak, sonra bir başka konuda, sonra bir başka, sonra onların hepsinin toparlanmasından bir kitabının çıkması gibi ortaya mesela. Adım adım hareket etmek, adım adım hep böyle parça parça ilgilenmektir. Bence bu işin öyle bir enerji, yani bu şey, bu mevzunun öyle bir enerjisi var ama siz bunu göremiyor gibisiniz. Yani sanırım sanrı noktası o. Bu hani ben buna girişirim, ben bunu hemen yapmak zorundayım. Bu çok büyük bir fırsat. Hemen karşılık vermek zorundayım. Hemen altından kalkmak zorundayım. İnsanlar da bunu söylüyorlar. Yapmazsam insanlar bana kötü bakacaklar. Ama ben hazır değilim. Ne yapacağım? Aa falan. Yani bence bu sizin kafanızdaki senaryo. Bence sanrı burada. Esasen bence ne o şey o kadar büyük bir fırsat. Ha ileride daha büyük bir şeye dönüşebilir mi? Dönüşebilir. Ama bence o şey de çok başlangıç seviyesinde. Hiç de o kadar büyük bir şey bence sizden beklenmiyor. Ya da parça parça zaten isteseniz de istemeseniz de parça parça da gidecek bir süreç o. Hani adım adım gidecek bir şey. Sadece tek beklenen şey burada her adımın doğru düzgün yapılması. Yani bir kere de bir büyük şeyin yapılması değil ama her bir küçük nodülün gereğinin yapılması ve bence o küçük nodüle yetecek enerjiniz var. Tamamen komple bir şey. Yani dediğim gibi mesela kitap yazmaksa, niye kitap örneği geliyor aklıma hiç bilmiyorum. Kitap yazmaksa evet şu an kendinizde koskoca bir kitabı oturup baştan sona bitirecek enerjiyi görmüyor olabilirsiniz. Ama bence o şey öyle değil. Bence böyle gideceksiniz ilk önce işte bir noktayı araştıracaksınız. Bir noktayı sonra birinci bölüm oluşacak. Sonra ikinci bölüm oluşacak. Yani aslında parça parça giden bir şey. Onun kendisi de o ve çok çocuk enerjisinde o şey. Çok başlangıç enerjisinde. Öyle nihai sonda kararda falan değil. Onun kendisi de yavaş ilerleyecek bir şey. Bu her neyse. Bence biraz o noktada hani hem olayı biraz büyütüyor olabilirsiniz. Hani bu çok büyük bir şey. Dolayısıyla çok büyük bir tepki vermek lazım. Bence değil. İki, çok büyük bir şey olduğu için çok büyük bir tepki vermem gerektiği için çok büyük bir şey yapmam lazım. Çok büyük bir şey yapacak durumda değilim.
Bu da yanlış gibi duruyor. <clears throat> Bence bu sizin çok büyük bir giriş yapmakla ilgili bir mevzunuz. Yani Juno'nun aslanlarla ilgili şöyle bir çok harika tespiti vardır. Aslanlar için der ki eğer bir şey istiyorlarsa girizgahı kazla yapmak yerine iyice abartıp flamingo ile yaparlar. Bence siz flamingo ile şu an giriş yapamadığınız için kendinizi aşağıda hissediyorsunuz. Yani halbuki kaz değil tavuk bile götürseniz şu an, hatta bir paket but alıp gitseniz başlangıçta en azından yeter. Öyle adım adım gidecek bir şey bu. Büyük giriş yapılacak bir şey değil. Size kendinizi biraz kötü hissettiren ya da senaryoyu böyle görmenize sebebiyet veren şey buymuş gibi duruyor. Sevgili aslanlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.